Aşure kase kase dağıtacağım. Komşulara, dükkana gidecek, her yere. Çoluk çocuk yiyecek, evlatlarım gelecek. Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben evde şimdi aşure yapıyorum. Nasıl yapıldığını göstermek istiyorum sizlere. Bismillahirrahmanirrahim. Keşkeğimle mısır yarmasını ısladım. Akşamdan yatarken gece kaynattım. Bir hışım kaynattım, sardım, kapattım. Sabahleyin de şişti o. Şimdi de pirinç koyacağım biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım tadını, tuzunu güzel eyle ya Rabbi. Patır patır patladı. Mısır yarması, keşkek buğday. Bu bir kaynayacak. Kaynayacak bu. Fasulyemi, nohutumu atacağım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Pirincim pişti. Şimdi fasulyemi koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakacağım bakalım hepsi nasıl gelecek. Biraz daha koyacağım. Yeter.
Bunun hepsini haşladım ben bir gün önceden. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de nohutumu koyuyorum. Bol nohutlu, bol fasulyeli. Şimdi de sıcak su ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da tuz koyacağım. Şekeri dengelemesi için. Bunu kaynamaya bırakıyorum. Sonra da kaynayınca şekerini de ilave edeceğim. Kapağını örtüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şekerini koyacağım. Bütün malzemelerini koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuvvetine meleklerin yardım. Allah'ım tadını tuzunu içine koy, bereketini koy. Yiyenlere şifa olsun. Afiyet olsun. Bismillah. Aşureye çok şeker gider. Bir tencere aşure. Maşallah, subhanallah. Allah'ım. Her şeyini koyacağım şimdi. Üzümünü, kayısını, incirini, bütün malzemeleri koyup kaynatmayı bırakacağım. Hepsini doğradım. Sıcak suyla yıkadım. Hiç pişirmedim. Bunu içinde şişsinler.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh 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 oh, mis gibi oldu. Kara aşure hiç sevmem ben. Bembeyaz aşureyi severim. Üzümler şimdi bunun içinde şişecek. İncirler kayısıya. Kısık ateşe aldım. Aşure çabuk yanar. Şekerine bir bakayım. Şimdi daha sonra karanfil atacağım. Fındığımı atacağım, cevizimi atacağım. Hep beraber tadı içine geçecek. Tadına bakacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha şeker ilave etmem lazım. Biraz daha şeker ilave ettim. Tuz olmasın bu şeker. Şimdi kısık ateşe kapatacağım kapağını. Şişsin içinde. Allah'a emanet ettim. Yanmasın, yırtılmasın. Çok güzel olsun. Tadı tuzu yerinde olsun. Ben karanfilimi de atacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Fındık atacağım. Bismillah. Ceviz atacağım. Biraz da badem atacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunun her şeyi tamamlandı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buna Yasin okuyacağım. Tebareke Amme, bütün sureleri okuyacağım. Aşurenin içine okunması lazım. Şifa alması için. Biraz daha kaynatıp kapatacağım. Şişecek, kendi kendine gelecek, dinlenecek. Allah'ım yiyenlere, içenlere vücutlarına şifa olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bekleyince kendine gelecek inşallah. Şişecek, suyu kalmayacak. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.